Arkadaşlar selamlar. Bugün yine turna avındayız ama farklı bir meradayız. Böyle uzun ince bir yol. Yürü yürü bitmiyor. Güzel bir meraya geldik bugün. Üstadlar bizlerle güzel bir balık avı yapmayı planlıyoruz. Havada kapalı. Tam turna havası böyle. Ekipmanlar elimizde. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Nasıl abi? Valla. Yaşar abi yapıştırdı.
Bravo Yaşar abi. Bravo abi.
İri bir balık dedi.
İyi iyi balık çok güzel.
Bu ne kaçan?
O balıktı.
Az önce az önce tuttum onu.
Gitti ya lan Yaşar abi.
Gitsin ya.
<laughs>
Bu nasıl abi? İri mi?
Güzel abi güzel. Balık çıkmıyor ki suyun üstünde, görmüyor musun?
Oo. Of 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 of.
Abi çıktı.
Gel abi.
Gel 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 gel.
Of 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 of. Oo, nasıl fişekledi.
Oo, kalamaya bak kalamaya. Allah Allah gül olayım senin be.
Hay maşallah. Yaşar abi yine yaptın şovunu sabah sabah.
Bir de alabilirsek iyi.
Avcı kaşıkla alıyor.
Avcı kaşık çalışıyor baba.
Ha. <laughs>
Ee, çalışmaz mı? Dün mezatta almadılar. <laughs> Bravo Yaşar abi.
elli lira vermiyorlar lan. Bu elli liraya bu zevk değiştirir mi lan?
Hiç sorma ya vallahi billahi.
Yemişim elli lirasını ya.
Bravo.
Geliyor.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Güzel balık, güzel balık.
Çok güzel balık. Çok güzel balık.
Oho.
Çok güzel balık Yaşar abi. Of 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 aman Allah'ım.
Of.
Yaşar abi ucunda. Ucunda.
Aha. At bir daha. Bir daha.
Olsun olsun olsun.
Olsun. Olsun.
Kaç santim bu abi?
Olsun lan.
Kaçtı, alamadık.
Kaç santim bu?
Zaten salacaktım onu.
Salacaktın da bir şey yapacaktın.
Olsun, bu aksiyonu da yeter da.
Yapıştır gelsin. Sabah abdestini de aldık.
yetmiş sekseni vardı yine ya.
<laughs> Hadi bakalım rastgele.
Aldın mı?
Aldın mı?
Tamam geri geri çık, geri geri çık.
Yok yok, ufak ufak zaten. Çek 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 çek.
Tamam tamam. Sakin.
Yavaş oğlum yavaş, öldürme lan. <laughs>
Adamsın.
Ya beyazı beğenmeyenler tanısın.
Evet be. Muhammed ilk turnasını yapıştırdı. <laughs>
Atalım bunu geri ya.
Aha at at. Bu at salınmalık. Sal kanka.
Gel buraya, gel buraya.
Muhammed'imin ilk balığı. Güzel tut, güzel, bir şey olmaz. Gönder gitsin.
Kardeşim çekiyor mu? <laughs>
Çekimdeyiz kardeş.
Hadi bakalım Tosunum.
Hadi bakalım Tosunum.
Hadi git.
Hadi bakalım.
Hoppa.
Balığı nerede buldun o?
Maşallah.
Abi, abi vurduğu kaşığa bak beyaz.
Yaşar abi durdurulamıyor. Oy yavrum benim. Önder abi. Bırakma abi, bırakma abi. Al kenara. Vur kenara. Ay yavrum benim be. Ay canını yediğim. Abi.
Avcı kaşıkları çalıştırıyorum. İsmail Mercan.
<laughs> Ay yavrum benim.
Sen var ya.
elli beş altmışlık güzel bir balık.
Daha şimdi bir tane de pörç saldım biliyor musun?
Vallahi mı diyorum?
He.
Evet Yaşar abi. on numara balık.
Evet.
Harikasın abi.
Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Turna balığını alıp da tavaya koyan arkadaşlara sesleniyor. Gerek yok.
Gerek yok. Salımı.
Yakala bırak.
Hadi bakalım.
Herkese rastgele. Hadi.
Hay maşallah. Hadi bak.
Huzur.
Ay be.
Ay maşallah. Rastgele abi.
Hadi.
Hoşlama. Muhammed yapıştırdı bir tane daha. Nasıl kanki? Basıyor mu iyi?
Hafif çok basmıyor.
Zorla şey yapma.
İlk başta bir iyi vurdu.
Tam boşlama. Kıyıya geldim basabilir. Geri geri yavaş yavaş git kanki, boşlama. Geliyor.
Bakmış lan.
Ufak tefek fishing. <laughs> Muhammed yine kaşıkla yapıştırdı.
Nasıl zıplıyor ya? Adama bak ya.
Hop gitti.
Aa, koptu. Kaşık koptu.
Sal kardeşim. Evet.
Hadi lan yürü git.
Salımını yaptık. Fishing time. Rastgele.
Kamçılayamıyorum ki abi. Savuruyorum işte.
Gidiyor da taneri.
İyi diyor yine ha. Kamçılamamamıza rağmen.
Aldım.
Hadi kardeşim geliyorum.
Oo güzel. Güzel balık.
Aldın mı?
Aldım abi. Güzel balık.
Kardeşim şansını kırdı.
Oo kafa basmaya başladı. Güzel bir balık geliyor.
Hemen çekmem lazım.
Boşluk vermemem lazım.
Gel çabuk gel. Tam attığım yerden dedim. Oy maşallah.
Kaç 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 kaç.
Ay maşallah, tosun tosun.
Çok
Tosuncuk ya.
O, onun eti yok.
balık falan. Bu eti kurudur kuru. <laughs>
Kuru mu eti kuru?
Bugünün tosuncuğu, yapacak bir şey yok. Şeyden sonra.
Bak.
Videosu çek kardeşim.
Evet arkadaşlar. Balığımızı gönderiyoruz. Gesi bağlarında dolanıyorum.
Dur lan gel. Aşağı otur.
<laughs> Gidiyor. Rastgele.
Aldım.
Ha.
Oo, bu da güzel basıyor. Atraksiyon time. Kanka bir kamerayla çek de beni.
Çekiyorum dur.
Yok, bu da ufak gibi.
Çekiyorum lan. At oğlum at.
Yok yok. Of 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 of.
Ben satarım. Ay maşallah. Tosuncuk daha.
Bir ufaklık daha geldi arkadaşlar. Bunu da hemen salalım. Duralım. Bunu da salıyoruz. Hadi git. Buraya değil lan. Yürü. Hadi. Manyak.
Aha geldi.
Rastgele arkadaşlar.
Kapattı ya.
Aldım, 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 aldım.
Aldın mı?
Aldım. Aldım bir tane daha. Ama büyük değil işte ya.
Olsun. Olsun, balık mı balık da.
Büyük istiyorum.
Bekle bekle, yavaş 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 yavaş.
Bu ne lan?
Hayda, mini perch.
Perch fishing.
Perch geldi. Evet ve gidiyor.
Gidiyor. Hadi git.
Güle güle. Aha gidemiyor.
Ne oldu? Gitti.
Kaldı orada.
Hani?
İçeride suda hala.
He. Dalar mı tekrar?
Ahmetciğim bu konu hakkında ne diyorsun?
Şaşırdım. Aldım. Ah, ah, aldım. Aldım diyor. Geliyor. Perch değil ya. Perch'se de büyük perch. Ama turna diye tahmin ediyorum.
Ha?
Turna diye tahmin ediyorum. Perch. Ho, perch fishing. Perch'lere bak.
Kesme kaşık atsan demek ki var ya iyi perç olacak ha.
Öf, perch çok güzel arkadaşlar. Ama avcılığı yasak şu an. Bilginiz olsun. O yüzden alıkoymayacağız zaten. Bugün balık zaten almıyoruz.
Fotoğrafımız yok mu kardeşim ya?
Evet arkadaşlar, bu perch'ümüzü de şöyle saldık.
Kanka.
Gitsin. Devam ki.
Aldım.
Aldın mı? Geliyor.
Bu turna kanka.
Turna mı?
Abi e, buraya gel.
Çabuk buraya gel.
Çabuk buraya gel abi. Kaçıncı balığı aldık ama. Ay maşallah.
Oo, oo.
Oba oba oba. Abi çabuk gel. Bunu bıraktı mı lan? Yok.
Yok yok bırakmaz. Boşluk verme, boşluk verme. Boşluk verme.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum.
Geliyor.
Geldi.
Geliyor, geliyor.
Geldi gönlümün efendisi.
Maşallah.
Geldi yok.
Ne?
He. Onu hemen sal kanka. Foto olmaz onunla.
Aynen, bunu hemen salalım. Hadi git. Heh.
Ceyhun abi.
Ha.
Git.
Ben şunu istersen bir bakayım.
Yok da atarsın ya.
Şöyle.
Abi ne yapıyorsun biliyor musun? Ceyhun abi. Şöyle tık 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 yapıyorsun.
Heh.
Sadece çok
Fişek time. Aldım. Oo, güzel basıyor bu. Bu iyi basıyor.
Abi gel gel.
Bu güzel basıyor beyler. Ama sizinkileri dolandırmayalım.
Böyle bir şey yok ya. At çek yapıyorlar, at çek.
Bu güzel basıyor beyler.
Abi gel gel. Pörç alıyorlar, pörç. Pörç. Turna yapıştırıyoruz abi bunu.
Bu fena yapıştırdı.
Kardeşim bir görelim onu. Aha aldım.
Sen de mi aldın?
Aldım. <laughs>
Patlatıyoruz.
Benimki ufak ya herhalde. Olsun olsun.
Geliyor. Bu ne la? Kıçından yakalamışım.
Pörç pörç. Hayda. <laughs>
Kıçından almışım pörçü. <laughs>
Kanka benimki de turna herhalde.
Seninki ne? Turna mı?
Turna turna.
Çeşit yapalım. O da pörç.
O da mı pörç?
O da pörç.
Bu da pörç lan.
Pörçlere bak. Sen de mi aldın?
Hoppala.
Aa, bu da aldı. <laughs> Yapıştır abi.
Gel bir first var abi first.
Aynı anda üç pörç baba nasıl? Ne yapıyorsunuz ya? Abi açık da istavrit yakala. Abi turna da aldık
Turnaları saldık.
Burada da var.
da saldık.
Ahmet abi.
İşte böyle üçünü yan yana getirin.
Abunda bak. Abunda bu kaşıktan var, tamam mı? Git abi. Bu kaşıktan al. Atıyorsun ya.
Oradan herhangi birini al abi.
Ne yapıyor biliyor musun Ahmet abi?
Zıplatıyorsun sadece.
Zıplatıyor.
Ahmet abi. Kardeşim.
Arkadaşlar pörç tutmak yasak biliyorsunuz.
Evet.
Ama bize vuruyor, ne yapalım?
Arkadaşlar pörç tutmak yasak olduğu için benimki de en iyi benimkiymiş kardeşim.
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi bismillah.
Hop. Ay maşallah.
Ay nasıl gitti lan o?
<laughs> Fişek ya. Devam ki. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik.
Ben sonradan geldim.
Ustalar balıkları kaptılar. Özellikle şu şahıs. Güzel balık aldı.
İlk defa turna geldim.
İlk oldu. İlk ve son. <laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Yaşar abi günün skoreri. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar.